Girme.
Bu seçim sadece belediye seçimi olmaktan da çıktı. Farklı bir boyut kazandırıldı. Ee, o nedenle biz e, AK Parti olarak e, projelerimizle yarışıyoruz. Ancak e, AK Parti'nin ve Tayyip Erdoğan'ın önünü e, kesmek için e, yapılan girişimler gerçekte Türkiye'nin önünü kesmek için girişimlere dönüştü. E, bunun da halkımız farkındadır. otuz Mart akşamı e, AK Parti inanıyorum ki yeni bir zafer daha kazanacaktır. Ben de Bolu'daki kardeşlerimize e, bu noktada bugünlük e, bir yerlerden biz de tutalım diye e, çalışmalarına iştirak ediyorum. Dinlemelerle ilgili e, konuyu e, şöyle e, değerlendirmekte yarar olduğu kanaatindeyim. E, kişilerin e, telefonları dinlenemez mi? Dinlenebilir. Ceza muhakemeleri yasasında burada hukukçu arkadaşlarımız var. Buna imkan sağlayan hükümler vardır. Ancak suç ve suçluyla mücadele bağlamında, özellikle organize suçlarla, terör suçlarıyla mücadele bağlamında telefonlar dinlenebilir. Ancak bunun koşulları var. Ee, koşullar da oldukça ağırdır. Ee, bu koşulların yerine getirilmesi halinde e, savcılığın, bazen de istihbarat örgütlerinin talebi üzerine yargı kararıyla ancak dinlenebilir. Son zamanlarda basına da yansıyan ve başta Istanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olmak üzere bazı başsavcılıkların incelemeler sonucunda ortaya çıkardıkları gerçek şu ki, birçok vatandaşımızın, ilgilinin telefonları keyfi olarak dinlenmiş, yasa dışı yollarla dinlenmiş. Bu en temel insan haklarından olan e, e, iletişim özgürlüğünü e, ciddi ölçüde e, ihlal eden, özel hayata e, müdahale anlamı taşıyan e, bu tür e, e, dinlemeler kuşkusuz ki yasa dışıdır. Bunlarla ilgili şu anda e, savcılıklar, devletin ilgili birimleri e, incelemelerini, araştırmalarını yapıyorlar. Kimler hangi maksatla dinlemiş, bunların ortaya çıkarılması gerekir ve vatandaşlarımız bu konuda kendilerini güvende hissetmeliler. Bu haberler e, Vatandaşlarımızın acaba benim telefonumda dinleniyor mu şeklinde kafasında bir soru işareti belirmesine yol açar. Bunu da ortadan kaldırmak ve bu güvenceyi ve bu güvenliği vatandaşlarımıza vermek için hükümetimiz ve ilgili birimler şu anda ciddi bir çalışma içerisindeler. Eğer bu yasa dışı dinlemeleri yapanlar tespit edilir ve e, gerekli cezaya çarptırılırlarsa e, kamu vicdanının da rahatlayacağını düşünüyorum. Şu anda bu doğrultuda çalışmalar devam ediyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin e, kamuoyunda ve bizim nezdimizde yakın bir zamana kadar ki e, konumu e, kendisi e, Kur'an ve sünnetin ışığında insanları irşat e, göreviyle sınırlı olduğunu düşünüyorduk. Ama son açıklamalar ve e, yakın bir zamanda ortaya çıkan kendisinin iştigal alanları e, kendisinin e, bir sika, e, siyasi figür olduğu sonucunu maalesef doğurdu. Son açıklamalarının e, ben bu bağlamda e, değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Seçimlere doğru giderken e, kendisinin de e, siyasetin bir parçasıymış gibi açıklamalar yapmış olması öteden beri oluşturduğu misyonuyla çelişmektedir.